Arkadaşlar merhaba. Hemen yorumlara gelen bir soruyu cevaplayalım. Arkadaşımız diyor ki işte ben daha önceden gitaristim, kulağımda var, ney çalmak istiyorum. Şimdi bütün sesleri her neyi dudağımıza koyduğumuzda tam çıkarabiliyorsak bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Yani nasıl şarkı çalabiliriz neyle? Nasıl makam, hangi makamlarda şarkılar çalabiliriz? Bunları gösterelim. Öncelikle bütün bunların oluşabilmesi için sabır denilen kısmı atlatmamız lazım. Yani dudağımızın, parmaklarımızın kas hafızaları bu doğruyu yanlışı hafızalarına almaları lazım. Dudağımızın kas hafızaları. Evet, değişik bir cümle oldu. Şimdi bu nasıl oluyor? Mesela neyi şu şekilde tuttuk üfledik, ses çıkmıyor. Bu şekilde tuttuk üfledik, arıyoruz ya bu şekilde sesi. Ararken dudaklarımızın kasları doğru olan yeri ve yanlış olan yeri hafızasına alıyor. Bir dahaki koyduğumuzda artık bir süre sonra kendiliğinden bu kas hafızaları doğru yeri bulup ses çıkarmamızı sağlıyor. Atıyorum parmaklarımız B3'te yavaş yavaş çalışıyoruz. Bunu yavaş yavaş yaparken bu parmaklarımızın hafızaları, yani kasların hafızaları bunları hafızalarına alıyor. Bir süre sonra otomatikman kendiliğinden hızlanıyor. İşte bu bir süre sonra dediğimiz olayda işin sabır kısmı. Yani buna çalışıp bunları elde ettik. Hepsini yaptık. Arkadaşlar şimdi size öğreteceğim teknik aslında hocaların öğrettiği veya da işte kesin %100 doğrudur dediğimiz bir teknik değil. Bu ben kendim çalmaya başladığım zamanlarda kendi kendime ha bak burası böyleyse şöyle olur, şöyleyse böyle olur dediğim bir teknik. Bu arada tekrar söyleyelim, biz hoca değiliz, ney dersi de vermiyoruz şu an. Biz sadece bilgi paylaşıyoruz. Yapan yapar, uygulayan uygular, uygulamayan uygulamaz. Kimseyi de zorlamıyoruz. <clears throat> Yine boğazımı temizledim bu arada. Ses netleşmiştir. Hemen şimdi tekniği göstermeye başlayalım. Öncelikle çalacağımız şarkıların hangi makam olduğunu internete yazıp bulabiliriz. Atıyorum işte Filcanın etrafı hangi makam diye yazdığımızda internette onun makamının ne olduğunu bulabiliyoruz. Bunu niye internetten arıyoruz? Kulaktan bulmak zor. Elimizde de bir enstrüman yoksa kontrolünü yapmak, hangi makam olduğunu bulmak zor. O yüzden internetten yazıp bulabilirsiniz. Hemen şimdi size şöyle diyeyim. Orta parmaklarımız sabit. Bu dizi içinde uşak makamını arayacağız.
Evet, basit bir şekilde uşağın yerini bulduk. Karar yerimizde neyin karar sesini hani bir açık veriyoruz ya, karar yerinde kararı verdik. Yani orta parmaklarımız kapalı, diğer perdeleri kullanarak uşağın yerini bulduk. Şimdi bulduğumuz uşak şarkı internetten bulduk işte filcanın etrafı. Bunu bu pozisyona nasıl aktaracağız? Gördüğünüz gibi orta parmaklarımız sabit. Şarkıyı bulduğumuz uşak pozisyonuna aktardık. Oradan çaldık. Diğer uşak şarkıları da bu şekilde çalabilirsiniz. Bu demek değil ki bazı şarkı, yani bu şu anlama gelmesin, bazı şarkıların içinde birleşik makamlar oluyor arkadaşlar. Yani iki makamlı oluyor şarkı. Mesela uşak giderken bir anda Hicaz'a da düşebiliyor. Bu sefer parmak pozisyonumuz değişip diğer parmaklarımızla kullanmamız gerekecek. Ama bu her şarkı için geçerli değil. Bazı şarkıların içinde de yardımcı sesler var. Mesela orta parmaklarımız hep sabit dedik ya. Mesela şu parmağımızda kullanmamız gerekebilir. Yardımcı ses alabilir şarkı. Böyle şarkılar da var. Bunları bulmak sizin kulağınıza, yeteneğinize kalmış. Bu basit, en basit yöntemle size anlatabileceğim şekli budur. Bu dizi içinde Uşak şarkısını çalabiliriz. Uşak şarkıları. Aynı zamanda bu dizi içinde rast da yapabiliriz. Ama bu sefer kararı burada değil de bir alt perdede vermemiz gerekecek. Onunla hemen bir şarkıyla örnekleyelim. Evet, yine orta parmaklarımız sabit. Kim Bilir isimli rast şarkıyı çaldık. Bu sefer de kararı en alt perdede verdik. Yani orta parmaklarımız sabitken ki dize içinde iki makam elde etmiş olduk. Şarkının hangi makam olduğunu öğrenip ona göre siz de bu pozisyonu kullanarak şarkıyı çalmayı deneyebilirsiniz. Ama tekrar diyorum, bazı şarkılarda yardımcı sesler var veya da işte iki makam birden gidiyor, yani birleşik makam. Bu benim uydurduğum bir isim bu arada. Ben hani yardımcı ses falan fistan diyorum ya. Bunu ben uydurdum, bilmiyorum öyle bir şey var mı? Yani öyle şarkılarda diğer parmaklarımızla kullanmamız gerekebilir. O yüzden basit şarkıları seçerseniz, böyle çok işte ikinci makama düşmeyen falan, bu pozisyon içinde uşağı ve rastı rahat çalabilirsiniz.
Şimdi diğer pozisyonları da gösterebiliriz. Ama benim hafızam biraz zayıf şu an. Mesela işaret parmağımız sabit, orta parmağımız sabit. Bu sesleri kullanarak Kürdi makamını elde edebiliriz ki Kürdi makamı dediğimiz makam en çok şarkı yapılmış. Yani piyasada bizim çaldığımız şarkıların %90'ı, 95'i bu makamda yapılmış. Popu olsun, türküsü olsun, arabeksi olsun. Şarkının hangi makam olduğunu yine internetten öğrenip o makamı bu pozisyona aktarabilirsiniz. Buna da hemen kısa bir örnek verelim. Gördüğünüz gibi orta parmağımız sabit, aşağıda işaret parmağımız sabit. Diğer perdeleri kullanarak Kürdi bir şarkı çalmış olduk, hatta türkü çalmış olduk. Hızlı geçiyorum. Diğer makamları da aslında bu şekilde basit yönlerini gösterebiliriz. Ama şu an benim hafızam yeterli. Eğer talep olursa diğer makamlarla da ilgili bildiğimiz kadarıyla video çekebiliriz. Dediğim gibi Kürdi makamında çok şarkı var. Bu pozisyonu kullanarak birçok pop şarkıyı, ondan sonra türküyü, arabeksi çalabilirsiniz. Pop'ta örnek verelim. Tuttu fırlattı kalbimi çaldık. Gördüğünüz gibi Kürdi dizisi üzerine kullanarak çaldık. Yani aslında bu böyle basit bir parmak pozisyonuyla göstermek basit bir yöntem. Ben şimdi desem ki işte yani Kürdi makamının işte seyri şu, inici çıkıcıdır, ırağı şudur, yadeni şudur, bilmem nedir, ıvırdır, zıvırdır desem kimse, yani kimse demeyeyim, doğru düzgün bir şey anlaşılmayacak. Zaten o şekilde öğreten hocalar da var. Yani o herkes metodu açıp o şekilde müzik bilgisi olmadığı için çalamayabilir diye böyle basit bir yöntem gösteriyoruz biz. Yani hocalara saygısızlık olsun diye değil. Ama dediğim gibi bu Kürdi şimdi Kürdi şarkıyı çalarken bu pozisyonda illa çalacağız. Arada bazı Kürdi şarkılar var. Yardımcı ses de alabiliyor mesela. Orta parmağı kapatıp şuradan ses de alabiliriz. Böyle şarkılarda o sesleri bulmak da sizin kulağınıza kalmış. Ben basit bir pozisyon göstermiş oldum size. Dediğim gibi diğer makamlarda talep olursa gösteririm. Bol bol ney videoları dinleyin bu arada. Ha, bu arada bir de şu, bu aradayı çok kullandık bu arada. <laughs> Gitarist arkadaşlarla oturup ney çalmak çok zevkli oluyor. Yani bir şarkı çalmak çok zevkli oluyor. Gitaristlerin en basit çalabileceği Ton yani hani çok ileri seviyede bir gitarist değilse mi karardır. Yani mi neyi elimize alıp bu kürdü pozisyonunda şarkılar çalarsak adam çok rahat bize eşlik edebilir. Bu da aklınızda olsun. Hani çok iyi bir gitaristse zaten her seste, her makamda eşlik edebilir. O ayrı mesele. Ama o da sizin gibi yeni başlayan biri ise bu şekilde zevk alarak birbirinizi çalıştırmış, birbirinizle çalışmış olursunuz. Güzel olur. Teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa yorumlara yazarsınız.